Herkese merhaba dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle videonun başlığından da anlayacağınız gibi fonların toplamış olduğu, özellikle TEFAS fonlarının Ekim ayında hangi hisseleri topladığını sırayla beraberce detaylı bir şekilde incelemeye başlayacağız. Ancak videoya geçmeden önce yasal uyarımı yapmak istiyorum. Bu paylaştıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen sizlerle analiz yapıyoruz. Eğer fon almak istemiyorsanız Tefas'tan fonların aldığı hisseleri takip etmeniz, onların alım satımları, lotlarını, paylarını arttırdığı, azaldıkları hisseleri tespit etmek için bu videoları çekiyoruz. Böylece biz de alım satımlarımızda oluşturduğumuz sepetlerimizde güzel çalışmalar yapıp iyi kazançlar elde edebiliyoruz. Bugün yaz fonuna bakacağız. Çünkü yaz fonumuz Takasbank'taki, şöyle gösterelim, en fazla portföy büyüklüğü olan şirket oluyor. Yani Yapı Kredi'nin Koç Holding iştirak ve hisse senedi fonu olarak söyleyebilirim. Bu arada videoya geçmeden önce bir beğeninizi, bir yorumunuzu, kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü beğenileriniz ve yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Bu kanalın devamlılığı için çok önemli. Bu analizleri hem kendim hem sizler için yapıyorum. Biliyorsunuz bunu her seferinde söylüyorum. O analizleri yaparken de bu kanalda sadece kendim için yapmayıp sizler için de paylaşmaya devam etmem için lütfen bir beğeni, bir yorum yapın. Umuyorum da videoyu beğeniyorsunuzdur ve faydalı buluyorsunuzdur. Bu söylemleri geçtikten sonra teknik analiz eğitim videosu da kanalda artık katılda var. Bakmak, faydalanmak isterseniz, bana da destek olmak isterseniz sevinirim diye hemen konumuza geçiyorum. Gördüğünüz gibi Tefas'ta fon karşılaştırma kısmında bu bölgede yine fonlarımızı büyüklük bazlı hisse senedi yoğun olarak tasnifledik ve buradan baktığımızda şu an artık açıkladılar. Gördüğünüz gibi yaz fonunu ilk olarak en büyük portföy büyüklüğü en büyük olan şirket olarak bakacağız. Nasıl gidiyorduk? Yaz fonunun üzerine tıkladığımızda gelen yerden KAP bilgi adresine geçiyoruz ve KAP'tan buluyoruz aslında. KAP'ta da gördüğünüz gibi portföy dağılım raporunun Ekim ayına bakacağız biz. Geçen ay Eylül ayına bakmıştık. Yani o ay bittikten şu an Kasım'dayız. O yüzden Ekim'inkine bakıyoruz. Bunu unutmayın. Hemen size Ekim ayının portföy durumunu göstermek istiyorum. Bu arada bunları gösterirken unutmayın, ben önceki aylarla aralarındaki farkları karşılaştırıyorum ve Ekim ayı birazcık sancılı geçen bir aydı. Birçok fon fondan çıkışlar yaptı. Çünkü yatırımcı çıkışlar yaptı. Yani çok fazla alımların olmadığı, çok hareketlinin olmadığı bir aydı Ekim. Kasım'da biraz daha hareketlendik. Haber akışları, önemli şeyler olmaya başladı ve ben oldukça da zaten sizlerle bu kanalda paylaşmaya devam ediyorum. Şimdi burada baktığımızda genel olarak Yine Koç iştirak olduğu için elindeki şirketlere bakıyoruz. Şu şirketleri alfabetik sıraya göre yapmışlar ve şirketlerin içerisinde yüzdelik oranı olarak, yani fonun içerisindeki yüzdelik oranlarını da söyleyeceğim. Arçelik şirketinden elinde 10 milyon lot var ve yaklaşık %9,5'luk, yani fon büyüklüğünün %9,5'luğuna sahip. Aygaz'da elinde 9,6 milyon lot var. O da %9,64'üne sahip. Emlak Gayrimenkul'de %1'den bile az kalmış, elindekileri çıkarmış. Aklınızda bulunsun. Froto'ya bakıyorum. Orada da yine %9,64'lük bir oranla elinde ve 1,5 milyon lotluk bir alımı elinde tuttuğu rakam var. Koç Holding'e geçiyorum. Koç Holding 9,89 yüzdelik olarak ve onda da 7,9 milyon lotluk elinde var. Tukar'da ise 3,1 milyon lotluk var ve elindeki miktarı, yani elindeki total overall paranın %9'una çıkarmış Otokar'da. Petkim'de yok diyebiliriz. Şişe'de %2 oranında çok düşük diyebiliriz. Şekerbank'ta yok diyebiliriz. TATG'de neredeyse yok diyebiliriz. TAV Havalimanı'nda neredeyse yok diyebiliriz. Tofaş'ta %9,27'lik, yani 6,5 milyon lotluk bir hisse tutuyor. Türk Traktör'e baktığımda orada da 1,9 milyon lotluk var ve %9,28 diye tekabül ediyoruz. Burada Tüpraş'a baktığımda ise Tüpraş'ta da %8,97, Yapı Kredi'ye baktığımda ise 48 milyon lotla %9,8'lik bir orana sahip. Şimdi ben notlarıma da baktığımda bütün şirketlerdeki aslında ellerindeki lot miktarını biraz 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 azaltmış. Yani azaltmadığı şirketlerde sadece Otokar, Tüpraş ve Tofaş olarak söyleyebilirim. Bu dikkatinizi celbetsin. Zaten bu şirketlere de bakacağız. Çünkü Otokar'da overall'unun yüzdelik dilimi olarak arttırmış. Yani %8,9'lardayken %9'ların üzerine çıkarmış. Benzer şey Tüpraş'ta ve Tofaş'ta da yapmış. O yüzden bu şirketleri incelemek istiyorum. Şu an nerelerinden ve bize potansiyel sağlıyor mu bu şirketler? Çünkü bizim için önemli olabilirler. Yani en büyük fon, Borsa İstanbul'daki tefas fonları içerisindeki en büyük hisse senedi yoğun fonun içinde en çok bulunan şirketler bunlar arkadaşlar. Yüzdelik dilimlerine kadar söyledim, lotlarına kadar söyledim. İsterseniz gelin bu şirketlere bir böyle alıcı gözle bir bakalım istiyorum. Şimdi hemen Tofaş'a geldim. Tofaş'taki duruma bakalım istiyorum. Yine haftalık bazda bakıyoruz. Ben yine indikatörlerimi falan da açtım. Bunların hepsini lütfen artık sormayın. Eğitim alırsanız Artık teknik analiz kısmında benim yıllar içerisinde öğrendiğim her şeyi tek bir kalemde kısaca hap bir bilgi olarak öğrenmiş olacaksınız. Şimdi buraya geldiğimizde Tofaş'ta alımlar güçlü. Zaten RSI'de düşen bir bölgedeyiz. Burada da alımların güçlü olduğunu görüyoruz. Hatta şöyle bakalım, indikatörlerde de alımlar gelmiş. Gördüğünüz gibi bir kanal trend falan kalmadı biliyorsunuz. Düzeltme olarak da artık geldiğimiz seviye öyle bir seviye ki bakın şu bölgenin düzeltmesine gelmişiz. Yani şuradaki talep alanının düzeltmesini burada bir teyitlemiş, yükselmiş ve bu bölgeye tekrar gelmişiz. Bu bölgenin altına düşürmeyi düşünmüyor gibi gözüküyorlar şu anda. Ve ellerinde tuttuğuna göre yüzde kaçlık düşmüş. Bir de isterseniz ona bakalım. Gördüğünüz gibi %50 oranında da bir düşme var. Bu yüzden buralar gerçekten potansiyel sağlayabilecek yerler. Ve isterseniz bir de pivotlarına bakalım istiyorum günlük tarafta. Çünkü onlar da bizi etkiliyor olabilir. Şu an gördüğünüz gibi aylık pivotun altına sarkıyor. Ve aylık pivotun altına bu sarkmaları en kötü ihtimalle 176.2'lerden dönmesi muhtemel gibi gözüküyor. Orası da aylık birinci destek seviyesi, ayrıca benim oluşturmuş olduğum talep alanı bölgesine de denk geliyor. Hani buraya doğru çekilir mi? Günlük tarafta belki buralara doğru çekebilirler. Çünkü bakın günlükte de şöyle bir kanal oluşturmaya çalışıyor fark ettiyseniz. Bu kanalda da yani şuralara getirip tekrar bir aşağı indirip şu bölgeden döndürebilirler. Yapmayabilirler. Direkt bu kanalı kırıp yukarıya da doğru da gidebilir. Tamamen haftalık takaslarla bunu netleştiriyor olacağız. Alıyorlar mı, yükseltiyorlar mı onlara bakacağız. İsterseniz diğer şirkette devam edeyim. Diğer bir şirketimiz, alınan şirketimiz ya da tutulan diyelim, potansiyeli yüksek olan diyelim, Tüpraş. Evet. Şimdi Tüpraş'ta yine oluşturmuş olduğum bir kanal varmış. Ben bu kanala hiç dokunmadım. Haftalardır bu kanal duruyor zaten. Bu kanalda baktığımızda kanala geldi, yükseldi. Buradan satışlar geldi. Burada alım gelse de alımlar yeterli olmadı biliyorsunuz. İşte temettüler, bölünmeler falan filan bu hikayeler derken ve endeks de iyiye gitmezken bakın yine geldi aynı talep bölgesine, sarıyla gösterdim ve bu talep bölgesinde şu haftada ve bu haftada alımlar var. Şimdi burada da ciddi bir çekilme var ve bu fon elindeki miktarı tutuyor. Yani 1 milyardan fazla var elinde. Eksi %32 düşmüş bu da. Tofaş eksi %50'lerdeydi. Şimdi bu da eksi %32'lerde. Hani burada da bir getiri potansiyeli artıyor olabilir. Hemen istiyorum ki pivotlara da bakalım, bu pivot da nerede? Bu da aslında benzer durumda. Gördüğünüz gibi aylık pivotun altına sarkmışız. Burada da birinci destek bölgesi olan 139.16'lar altına pek inmesi şimdilik en azından şu konjonktürde çok da mümkün görünmüyor. Kötü bir haber akışı olur, başka bir şey olur.
İşler değişebilir. Unutmayın, bu her zaman böyledir çünkü. Ve baktığımızda da bakın şöyle bir kanalda gidiyoruz ve bu kanalın orta bandına gelmiş, orta bandından tepki vermiş. Buradan tekrar bir aylık pivotu zorlayıp aylık birinci direnç seviyesi olan 153'e çıkabilir ama çıkmayabilir. Dediğim gibi bunlar tamamen haftalık takaslarımı lütfen takip edin. Oralarda daha detaylı bir görünümünü de bakacağız. Alıyorlar mı, satıyorlar mı, ne yapıyorlar bu şirketlere diye. İsterseniz bir diğer şirkette devam edeyim. O da Otokar'dı. Şimdi otomotiv tarafı pek iyi gitmiyor. Belki bu şirketi de ilk aşamada götürmeyi de bilirler. Hani bu durumu da aklınızda bulunsun. Hani ilk gidecek hisselerden olmayabilir. Ancak yükselme potansiyeli olan hisselerden biri olduğu net aşikar, onu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi bu da %40'a yakın düşüş göstermiş ve benim oluşturmuş olduğum talep bölgesinden bu da dönüş yapmaya çalışıyor ve buralarda alımlar gelmiş fark ettiyseniz. Hani bu buradan döner mi, dönebilir mi? RSI'de aşırı satışa gelmemiş henüz ama şimdi bir günlük tarafa bakalım. Günlük tarafta bu da aynı şekilde aylık pivotundan red yemiş ve geri çekilmeye başlıyor. RSI'de da biraz daha geri çekilme potansiyeli var gibi duruyor. Günlük tarafta bir alım girmemiş. Gördüğünüz gibi bakın şuradaki alım geldikten sonra gap'li yukarıdan açılmıştı. Şimdi burada tekrar bir 378'lere geri çekilmesi söz konusu olabilir. Çünkü RSI'da da yeri var. Ama tabii ki bu biraz takası toplu biraz daha spekülatif bir hisse olabileceği için, bir de otomotiv sektörü şu an çok henüz parlamaya başlamadığı için, faiz indirimleri olmadığı için burada da çok büyük potansiyeller kısa vadede en azından olmayabilir. Tabii bu paylaştıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen teknik anlamda takip ediyoruz. Fonları takip ediyoruz. Gündemi takip ediyoruz. Aslında size profesyonel fon yöneticilerinin yaptığı her şeyi bu kanalda anlatıyorum. Nasıl yapacağınızı da anlatıyorum. Nasıl yapmamız gerekiyor onu anlatıyorum. Kendimi nasıl takip ediyorsam sizlere de o takibi sağlıyorum. O yüzden hem kendime hem kanalıma hem paylaşımlarıma çok güveniyorum. Sizlere de umarım faydalı oluyorumdur. Bir sorunuz olursa lütfen yorumlara yazın. Özel hisse senedi analizlerini bu kanalda yapmıyorum biliyorsunuz. Özel hisse senedi analizi isteyenlerden de katılda abonelik paketleri var. Buralarla lütfen bir çalışma yapalım. Çünkü herkesin istediği hisse senetlerine bakmaya kalkarsam bu kanal sizin isteklerinize baktığım kanal olur. Ben size fırsatları göstermeye çalışıyorum her seferinde. Ve bu videoyu katılda bana destek olanlarla gün içinde, seans içinde paylaşıyorum. Diğer bütün herkese de akşam paylaşıyorum. İzlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.